Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle pazar alışverişimi göstermek istedim arkadaşlar. Hem de yemeğimin, menümün hazırlığını sizlerle beraber paylaşmak istedim. Menümde çocuklar akşama çok lahmacun istediler. Lahmacun içini nasıl hazırlanır onu göstermek istiyorum sizlerle. Dün e, oğlum bir torba soğan almıştı. Biraz da patlıcan almıştı. Onları ayrı ayrı koydum. Patlıcan öbür odada leğenin içine koydum, orası serin diye. Ee, burada şöyle Adana'nın has e, acur deniyor burada. Bakın böyle ince ince tazecik, şöyle şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle ince tazecik turşu için bu çok güzel. Şunu da aldım. <clears throat> Bunu da soyup güzelce e, soyma yok da yıkayıp iyice ufak ufak doğrayıp e, dolaba koyacağım. Kışın cacık falan yapmaya çok iyi oluyor. Burada da armudu, dağ armudu aldım. Ucuzdu biraz. Onun için çocukları yesin diye aldım. Lezzeti çok güzel. Kıvırcık marul aldım buradan. Şöyle göstereyim. Kıvırcık marul. Bir de içinde yeşillikler var. Böyle nane, maydanoz falan. Biber aldım. Biber turşumu sizlerle beraber paylaşacağım arkadaşlar. Turşu yapımında izlerseniz sevinirim. Böyle iki poşet, biraz da içeride var. Şöyle kırmızı biber aldım. Kırmızı biberin e, şeyini çok istemişlerdi. Videosunu çok istiyorlardı. Hani konservesi nasıl yapılır diye. Ben acı tatlı karışık aldım. Üsttekiler acı. Şöyle göstereyim. Üsttekiler acı, alttakiler de tatlı. Biraz da oğlum şu ufaklardan istedi. Anne dedi közlemesi güzel oluyor dedi. Ondan da alalım dedi. Patlıcan aldım yine aynı şekilde. Yine patlıcan. Şu da e, karnıyarık için patlıcan. E, buradan şimdi şöyle geçelim. Şurada da şöyle domates, güzelce domatesim var. Burada e, salatalık, bu poşette salatalık var. Diğer poşette bu biber de uygun fiyataydı. Baya bir uygundu. Onun için karışık böyle turşuda e, kırmızılarını da dolaba atarım. Kışın yemeği iyi oluyor. Uygun fiyata üzüm buldum. Üzüm aldım. Şöyle. Şuradan şöyle erik aldım. Çocuklar yesin diye. Çok istiyorlardı çünkü meyveyi. Lahmacun içi hazırlayacağım arkadaşlar. Lahmacun içini de soğan, acı biberden bir tane, iki tane doğradım acı biber. Soğanım var. Altta dört tane, beş tane domatesim var. Burada üç baş sarımsağım var. Daha içini hazırlayacağım şeyler var. Bunları şimdi robottan geçireceğim ben.
Bunları robottan geçireyim. Avcarlama kısmında tekrar görüşelim arkadaşlar. Lahmacunun hani içi nasıl hazırlanır, onu da sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Bir arkadaşımız var, İstanbul'da oturuyormuş kendisi. Abla dedi Adana kısırı, Adana kebap demiş. Kebabı yapamıyorum malum, et çok pahalı olduğu için. Kurban Bayramı da geçti, etler de bitti. Onun için Adana kebabı demiş. Başka ne vardı? Bir de konserve, kırmızı biber konservesi söylemişti. Onları falan çekeceğim kebapla. Sadece bir elbise dolabı düzeni istemişti. Elbise dolabını çekemeyeceğim. Onları e, diğerlerini inşallah ileriki günlerde misafirlerim falan gelirse, bu hastalık geçip de misafirlerim gelirse o zaman sizlerle beraber paylaşacağım. Şimdi lahmacun için hazırlamaya geçelim. Arkadaşlar domatesimi, e, soğanımı, biberimi, sarımsağını hepsini çektim. Şöyle şu şekilde bakın, altta sarımsak falan hepsi gözüküyor güzelce. Şimdi salçasını koydum içine. Şöyle tuzunu atıyorum. Ben lahmacun içini böyle hazırlıyorum. Çok da beğeniliyor benim hazırladığım. Bir keresinde fırında bir abi vardı. Demiş ya demiş bu lahmacunun içini kim hazırladıysa demiş onu bana gösterin demiş. Dedi ellerine sağlık dedi, nasıl hazırlıyorsun falan diye sormuştu o zaman. Şöyle karabiberini atıyorum. Çünkü et olacak içinde, kokusu. Şöyle kimyon. Ben her şeyi yakıştırıyorum arkadaşlar, kimyonu falan. Bazıları diyor ona kimyon koymaz, buna kimyon konulmaz falan diye söylüyorlar ama ben, ben koyuyorum çünkü kimyon falan hepsi lezzetli oluyor. Şöyle. Şimdi içine ilk önce bunu şöyle bir yoğurayım. Öteye geç kızım. Şöyle içini bir avcarlayalım. Çünkü acı biber de var içinde. Dur bakalım. Acısı nasıl olacak? Bunu bir harmanlayalım. Yağ az oldu bunun. Yağ ekleyeceğim. Benim de. Herkesin damak zevki farklı. Bizimki de farklı.
Ben alışmışım her şeye kimyon, karabiber koyarken. Çünkü ben zamanında okulda çalışmıştım. O zaman eşimin kaza geçirdiğinde eşim çalışamıyordu. Ben okulda hademe olarak çalışmıştım. Orada öğretmenler yemek istiyorlardı. Hani biz burada kendi aralarımızda yiyelim. Sen sadece pişir. Kendileri masrafını karşılıyordu. Benden sadece pişirmesi. Ben de onlarla beraber yiyordum. Yemeği bana yaptırıyorlardı. Sadece bir tane öğretmen dedi ki ne biz dedi içine dedi her yemeğin içine kızartma da olsa dedi içine kimyon karabiber dedi koyarız dedi. Onun için aklımda bulunsun, her yemeğe kimyon karabiber koy diye. O zamandan beri kaç sene oldu? Bak yedi sekiz sene oldu. Ondan beri içine kimyon karabiber koyarım. Şimdi kıymasını katayım içine. Arkadaşlar yağ az olmuştu. Biraz daha yağ koydum. Lahmacun yağsız kuru yenmiyor çünkü. Onun için biraz yağ koydum içine. Şimdi kıymamızı da koyuyoruz. Şöyle iyice. Benim çocuklar çok seviyor lahmacunu ama her zaman yapamıyoruz. Şöyle gel de kızım, ışık şey olsun tamam.
Hı?
Şöyle yanıma gel. Ha, ışık vursun da tam görünsün. Ama lahmacunu çok sevdikleri için her zaman yapamıyorum ama arada sırada yapıyorum. Bu Kurban Bayramı'ndan kalan et. Kıyma yani. Şöyle iyice. Şimdi içinde bir dün e, şeyi paylaşmıştım. Dolmayla e, gelen hediyeleri paylaşmıştım. Dolmada yazmış işte çok konuştuğundan dolayı içine ne koyduğunu yazamadın, e, söyleyemedin falan diye söylemiş.
Sana.
Araya bir laf giriyor arkadaşlar. Hem yani ben orada koyduğum şeyleri dolma zaten herkes biliyor. Burası yemek kanalı değil. Ben kanalımı biraz ilerletmek için bu virüsten dolayı evde kaldığımızda hani şey yapamadım, vlog çekemedim, gezmeye falan gidemediğimizden dolayı. Şimdi inşallah ille gezmek şart değil, evdekilerden bir şeyler yapıp yapıp sizlerle paylaşacağım. Bunun içine lahmacun içinin içine arkadaşlar yaprak biber bir, karabiber iki, kimyon üç, tuz, başka salça, yağ, domates, soğan, sarımsak, kırmızı biber. Bunların hepsini koydum arkadaşlar. Robottan geçirdim ve robottan geçirdikten sonra böyle içini avcarladım. Çok güzel iç oldu. Belki e, şimdi kameradan rengi biraz farklı gözükebilir ama kıpkırmızı bir iç oldu. Gayet güzel de oldu. Yağ falan da tam yerinde oldu. Lahmacunu yaptığın zaman şöyle yağ yüzüne çıkacak bunun gibi aynı. Yoksa lezzeti olmaz.
Biri yazmış işte sen e, yemekleri ustalara bırak, sen yemek yapmasını bilmiyorsun diye. Ben gayet de güzel yemek yapmasını biliyorum. Çünkü beni bilen bilir. Benim e, yaptığım yemekleri tadanlar da tadar yani. Böyle ben tamam fakirim ama benim elimden de herkes yemek yer. Fakirim diye pis değilim ama. Fakirlik Allah'tan gelen bir şey. Pislik Allah'tan gelen bir şey değil. Allah su vermiş, el vermiş, ayak vermiş. Bunları yani kendiniz temizleyip yapabilirsiniz. Ben bu kadarlık söylüyorum. Ve lahmacun içimi hazırladım. Burada e, şimdi bunu götürüp oğlum fırında çalıştığı için fırında pişirecek. Pişmiş halinde soframızı kurarken sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Yemeğimizi bu şekilde sizler de notunuzu verirsiniz inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Yemeği sofra kurarken görüşürüz. Arkadaşlar lahmacunumuzu pişirdik fırında. Bakın böyle çok güzel çıktı. Şöyle katının da birini açayım. Bakın gerçekten çok güzel oldu. İçini de dışını da çok güzel pişirmişler. Burada e, salata mutfakta kaldı galiba. Biber, limon, böyle tabak ayranımız var. Şurada suyumuz var. Tuz, hepsi. Böyle lahmacunumuz böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Yapıp yemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.